Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle üç rengim var arkadaşlar. üç numarada tığım var. Öncelikle zincir çekerek başlayacağız. Zincirinizi çok da sıkı çekmeyin arkadaşlar. Şöyle toparlanma yapmasın. İstediğimiz ölçüye kadar zincirimizi çekiyoruz. Battaniye yapacak olanlar arkadaşlar. Sonra yirmi santimde fazla çekin. Zaten zincirli modellerde sorun olmuyor. İstediğiniz ölçüye geldikten sonra ölçerek sonra fazla kalan zincirinizi kesersiniz. Bu kadar zincir göstermelik için benim için yeterli. Tığımın başına bir kere doluyorum arkadaşlar. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. beşinci zincirime batıyorum. Şu ikili trabzan yapıyorum. Buraya bir tane kafes yaptık. Bir tane zincir çekiyorum. Başına bir kere doluyorum. Yine aynı zincirin içine batarak bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Buraya bir tane V oluşturduk. Hiç zincir çekmeden başına alıyorum. Şimdi buradan sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü zincirime batıyorum. İkili trabzan yapıyoruz yine. Bir zincir başına aldım. Tekrar aynı yere batarak şöyle oluşturdum. Başına alıyorum zincir çekmeden bir, iki, üç. Üçüncüye batıyorum. Bir zincir başına aldım. Bir sonraki aynı yere batarak şöyle trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar alt kısmını yaparak tamamlayalım. Şöyle yapıp V'lerimi sıra sonuna kadar geldim. Buradan hemen başını alıyorum. bir, iki. İkinciye batarak arkadaşlar buraya bir tane kenar trabzanı yapıyorum. bir, iki tane zincir çektim ve döndürüyorum. Başını almadan arkadaşlar hemen şöyle ilk boşluktan batıyorum karşıya. Buradan bir tane ilmek çıkardım. Çok uzatmaya gerek yok. Trabzan boyunda. Bir sonraki V'nin ortasından iki. Bir sonraki ara boşluktan ilmeğimi çıkardım. Baştaki ilmekle beraber dört tane var arkadaşlar. Burada da üç. Bu üçünü beraber kapatıp şöyle ikisini beraber kapatıyorum.
Bir, iki tane zincir çektim. Şimdi bu son battığımız bölüme ilk boşluğa tekrar batıyorum. Tekrar batıp ilmeğimi çıkardım. Şu boyda uzatıyorum. Bunu tutuyorum. Bir sonraki V'nin ortasından batıyorum. iki. Bir sonraki boşluktan batıyorum. üç. üç tane, bir de kenarda var, dört tane ilmeğim oldu. Bunların üçünü beraber kapatıp şöyle ikisini de beraber kapatıyorum. Yine bir, iki zincir çektim. Başını almadan arkadaşlar hemen bir sonraki, yani son aldığımız yere tekrar batıyoruz. Buradan ilmeğimi çıkarıyorum. bir, V'nin ortasından çıkarıyorum. iki, bir sonraki boşluğa batıyorum. üç. Üçünü beraber kapatıp son iki ilmeğimi de beraber kapatıyorum. bir, iki zincir, tekrar buraya batıyorum. bir, iki, üç. Şöyle üçünü beraber kapatıp bir tane de iki tane de zincir çekiyorum. Bu sıramızı bu şekilde yapıp şöyle son kısma kadar gelelim. Şöyle sıra sonuna geldik. Sonuncuyu beraber yapalım. Ara boşluktan çıkardım. V'nin ortasından çıkardım ve son boşluktan çıkardım. Şöyle üçünü beraber kapatıp ikisini beraber kapattım. Bir, iki zincir çektim. Bir de çekebilirsiniz, iki de arkadaşlar. Hemen şöyle şuradaki kenar zincirine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şimdi renk değişikliğine geçiyoruz. Koyu pembe ile devam ediyorum ben. Şöyle ipimi içinden geçirdim. Bir, iki tane zincir çektim. Başına bir kere doluyorum arkadaşlar. Şimdi bu ara boşluğu atlıyoruz. Burada bir tane ara boşluğumuz var. Burayı atlıyorum. Bir sonraki şu ara boşluktan alttaki iki tane V'nin arasından batıyorum. İlk buradan batıyorum. Buraya yine V çalışması yapacağız. Bir tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar başına aldım. Aynı yere batarak bir tane daha trabzan yaparak V'mi oluşturdum. Başına alıyorum. Zincir çekmiyoruz. Hemen şöyle ara boşluktan batıyorum. İlmeğimi uzattım ve trabzanımı yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Başına bir kere doladım. Yine aynı yerden batıyorum. Bir tane V oluşturdum. Başına alıyorum. Şöyle ara boşluktan batıyorum.
Bir zincir başını aldım. Tekrar ara boşluktan batıyorum ve V'lerimi oluşturdum. Bu şekilde ara kısımlara V'lerimizi yaparak şöyle sıra sonuna kadar gelelim. V'lerimi yaptım arkadaşlar. Bu sırada V'lerimiz bir tane eksik oluyor. Alt sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi taneydi. Üst sırada altı tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi kenara geldim arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle kenar trabzanıma batıyorum. Zincirimizi. Burada iki tane zincir çekmiştik. Hemen buradaki zincirime batıyorum. Kenar trabzanımı oluşturuyorum. Bir, iki zincir. Hemen döndürüyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle şu ara boşluğa batıyorum. Bir, iki, bir sonrakine batıyorum. Üç. üç tane burada ilmeğim oldu. Yine aynı şekilde üçünü beraber kapatıyoruz. bir, iki zincir. Son battığım yere tekrar batıyorum. bir, V'nin ortasından iki, ara boşluktan üç. üç tane ilmeğimi çıkardım ve kapattım. Tekrar ara boşluktan alıyorum. Pardon, zincir çekmeyi unuttuk. iki zincir. Tekrar buraya batıyorum. bir, iki, üç. Hemen üçünü beraber kapatıp ikisini de beraber kapatıyoruz. bir, iki zincir. Son battığım yere tekrar batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Bir sonrakinden çıkarıyoruz ve bir sonrakinden. Üçünü beraber kapatıyorum. İkisini beraber. bir, iki zincir. Bu şekilde arkadaşlar bu ikisini de yapalım. Sonuna gelelim. Şöyle yapıp sona geldim arkadaşlar. Bir zincir, hemen buradaki zincirime batıyorum. Buradaki zincire batıyorum. Şöyle kenar trabzanımı oluşturuyorum. Kenarımızı oluşturmuş olduk. Şimdi renk değişikliğine geçiyorum. Ben beyazla devam edeceğim. Beyaz ipimi aldım. İlmeğimden geçiriyorum. Şimdi yine baştan başlayacağız. bir, iki zincir. Yine döndürdüm. Bu ipleri de yukarı almayı unutmayın arkadaşlar. Ben şimdi almadım. Bunu geri sökeceğim model olduğu için. Şimdi başını alıyorum arkadaşlar. Şu ilk aradan batacağız. Şu ilk aradan batıyorum. Şu aralara batacağız ya. Şimdi V'lerimizi yapıyoruz. İlk aradan batıyorum. Şöyle ilmeğimi uzattım. Bir tane trabzan yaptım. Şu pembenin üstündeki ilk aradan battık. Bir zincir başını aldım. Yine aynı yere batarak bir tane daha trabzan yapıp V'mi oluşturuyorum.
Şimdi kenardan başladık. Baştan baştan başlamıştık. İkinci sırada bir tane kaydırdık. Yine baştan başladık. Başını alıyorum. Bir sonraki ara boşluğa. Ara boşluğa batıyorum. Trabzanımı yaptım. Bir zincir, tekrar ara boşluktan batıyorum. Bir trabzan daha. Başını aldım. Tekrar buraya batıyorum. Bir trabzan, bir zincir, tekrar aynı yere batıyorum. Bir trabzan. Başını aldım. Araya batıyorum. Bir trabzan, bir zincir. Şimdi bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar yapalım. Şöyle iki boşluğumuz var. Sıra sonunu tekrarlayalım. Şöyle sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bu sıra sonuna tekrar yapıyoruz. Bunu unutmayın. Çünkü burada da baştan başladık ya arkadaşlar. Burada da yedi tane olacak bu sırada çünkü. Şöyle boşluğa batıyorum. V'mi oluşturuyorum. Bir zincir, tekrar başına alıp şimdi hiç zincir çekmeden hemen buraya batıyorum. Bu bizim kenarımız. Bunu yapmayı unutmayın ki yoksa eksilmiş olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine birinci sıranın tekrarını yaptık. bir, iki zincir ve döndürdüm. Şimdi bu yaptığımız trabzan var ya arkadaşlar, zaten bunu yapmazsanız bu ara kısımdan ilmek alamazsınız. Yani bu son trabzanı mutlaka yapacaksınız. Şöyle batıyorum, ilmeğimi çıkardım. V'nin içinden iki, ara boşluktan üç, üçünü beraber kapatıp ikisini de beraber kapatıyorum. Tekrar bir, iki zincir, başını aldım. Aynı yere batıyorum. Ön, pardon, başını almadan. bir, iki, üç. Üçünü beraber kapatıyorum. iki zincir. Hemen şu ara boşluğa, son battığımız yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç. Üçünü beraber kapatıyorum. bir, iki. Bu şekilde modelimiz devam ediyor arkadaşlar. Ben şöyle büyük bir parçada yapayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar ben şöyle büyük bir parçada yapıp tamamladım. Bundan çok güzel battaniye yapabilirsiniz. Çok güzel bundan yelek olur. Birçok yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model oldu. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.